Memurlara haber nokta com web sitemizde özel bir haber yayınladık arkadaşlar. Az önce kamu çerçeve protokolünün altı sayfalık kamu çerçeve protokolünü sizlere sunmuştuk. Az önce dediğimiz yaklaşık yedi sekiz saat önce ve bu protokole göre oluşan zamlı yevmiyeleri sizlere sunacağız bu videoda. Özel bir haberdir. Umarız gerçek olur. Umarız bütün işçiler bu maaşlara kavuşur arkadaşlar. Dediğim gibi kamu çerçeve protokollere bir yevmiye tablosu hazırladık. Bayılacaksınız arkadaşlar. Evet, bayılacaksınız. Amin diyeceksiniz. Biz de diyoruz ki bütün kamu işçileri, bütün memurlar, bütün öğretmenler böyle maaş alsa herkes rahata erse. Evet, kamu çerçeve protokolüne göre oluşan zam tablosu şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi keşke olsa, keşke hükümet buna okey dese. Eğer kamu çerçeve protokolüne hükümet okey derse yeni zamlı maaşlarınız şöyle olacak arkadaşlar. Türk İş Hak İş'in zam isteğine göre yeni işçi maaşı hesaplaması şöyle. Brüt yevmiye sekiz yüz otuz üç lira oluyor. Sabah bunu videolaştırdık. sekiz yüz otuz üç lira çarpı otuz günden brüt maaşınız yirmi dört bin dokuz yüz doksan T L'ye çıkıyor arkadaşlar. otuz günlük net maaş ise bir kamu işçisinin en düşük maaşı ise on yedi bin sekiz yüz altmış, sekiz yüz altmış altı lira altmış kuruş oluyor. Ben bile söyleyemedim. Çok güzel rakam. Umarız gerçek olur. Amin diyorum. Siz de şu an bir yandan amin deyin arkadaşlar. on yedi bin sekiz yüz altmış altı lira altmış kuruş net maaşın üzerine sosyal yardım net iki bin beş yüz T L, yemek ücreti net üç bin T L, büyükşehir yol net bin yedi yüz yedi lira, vergi istisnası bin üç yüz elli lira, sendika aidatı da yedi yüz sekiz lira elli kuruş kesiliyor. Net ele geçen maaş yüzde on beş vergi diliminde yirmi beş bin yedi yüz on dört lira. Bana göre bir işçinin eğer eşi de çalışmıyorsa alacağı insanca böyle darda kalmadan, ben bu ay ne bileyim ev, evi nasıl geçindireceğim demeden, kirayı nasıl ödeyeceğim, işte elektrik doğalgaz faturasını nasıl ödeyeceğim, çocukların atıyorum büyük şehirlerde yol masrafını nasıl vereceğim demeden insanca yaşayabileceği bana göre Türkiye şartlarında an itibariyle maaş yirmi beş bin yedi yüz on dört lira. Karı koca çalışıyorsa bu elli bin T L oluyor. Ama tek maaşlıysa bana göre insanca yaşamanın sınırı şu an yirmi beş bin T L civarında arkadaşlar. Karı koca çalışıyorsa da çok güzel bir birikim olur. Umarız gerçek olur. Eğer kamu çerçeve protokolü olduğu gibi hükümet tarafından onaylanırsa alacağınız maaş bu şekilde olacak arkadaşlar. onuncu iş kolunda örneğin davalık olduğu için bu rakamı söylüyoruz. Çoğu iş kolunda dava olayı Allah'tan yok ama onuncu iş kolunda dava olayı da var. onuncu iş kolunda çalışanlar da ortalama bu rakama yakın ücret alacaklar. Onlar da mahkeme yüzünden sendikal ücretler diğer işlere göre daha düşük olacaktır. Hizmet zammı belirsiz. Gece zammı, risk primi, vardiya zammı, kıdem zammı gibi kalemler hariç bu rakamlar. Bu kalemler de eklenirse işçi maaşı otuz bin T L civarında oluyor arkadaşlar. Hadi otuz bini geçtik, yirmi beş bini okeyliyoruz. Umarız olur diyoruz. Sizce olur mu? Ramazan bayramı birinci günü yirmi, yirmi bir Nisan iki bin yirmi üçte işçiye çifte bayram yaptırın, bunları okeyleyin diyoruz. AK Parti'ye ve ortağı M H P'ye duyurulur. Memurlar Haber nokta com olarak dileğimiz bütün işçilere maaş zammı böyle olmalı ve işçiler bayram etmelidir. Dediğim gibi kamu çerçeve protokolüne göre eğer imzalanırsa işçinin brüt yevmiyesi sekiz yüz otuz üç lira olacak. Sabah bunu size videolaştırmıştık.
Ve bunun brütü yirmi dört bin dokuz yüz doksan T L, neti ise on yedi bin sekiz yüz altmış altı lira altmış kuruş oluyor. Bunun yanına dediğim gibi yemek, yol, sosyal yardımlar eklediğimiz zaman net maaş yirmi beş bin yedi yüz on dört lira oluyor. yüzde on beş vergi dilimi de umarız gerçek olur. Tablo bu şekilde arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz.